Bir dakika.
Tamam.
Evet.
Efendim güzel bir şarkı çıkardınız en son aylar önce. Nasıl gidiyor onu da sorayım hemen.
Evet, çok güzel gidiyor. Eee, akışa bırakıyoruz dedik. Çok güzel akıyor hayat. Çok mutluyum. Gerçekten geri dönüşler de çok güzel. Çok güzel gidiyor.
Yani gerçekten akış- akışa bıraktınız yani.
Çok güzel bıraktık ve hayat çok güzel akıyor. Herkes için, hepimiz için öyle olsun.
Duygu Hanım en son bir paylaşımda bulun, bir zerzeniş e, diyelim aslında ona bir paylaşımda bulundunuz Instagram'ınızda.
Evet.
E, bu ne anlama geliyor? Biz anlam veremedik sanat camiasında bir sistem midir? E, küsüp barışan e, dostluklarınızla alakalı, sanat camiasından arkadaşlarımla alakalı. Nedir o efendim anlayamadım.
Aslında bir, eee, sitem değildi. Sadece bir duygumu paylaşmak istedim. Eee, çünkü 1 yıl küsüp 1 yıl sonra barışan ünlülerimizin kim olduğunu biliyorsunuz. Eee, ben de, hani, yeni projeler çıkınca böyle mi oluyor, barışılıyor mu gibi düşündüm ve bir hissimi paylaşmak istedim. En son Hadise barışma olayını biliyorsunuz, bu kadar. Ama, eee, bugün bir şey paylaşmak istiyorum. Üzücü bir hepimiz çok üzücü bir haber aldık. Biliyorsunuz tekrar bir kadın cinayeti oldu. Eee, bir kadın olarak ve 2 kız annesi olarak bunun için çok üzgünüm. Eee, buna bir dur denmesi gerektiğini artık düşünüyorum. Çok üzücü gerçekten. Bu haberleri okumaktan, eee, çok gerçekten artık üzülüyoruz ve yorulduk her gün bir kadın cinayeti duymaktan. Umarım buna bir son verebiliriz.
Bugün de e, dediğiniz haber şu galiba, Samuray Kılıcı'yla bir e,
E evet, aynen çok üzücü bir olay.
bayağı bir gündem oldu orada.
Eee, evet, çok, gerçekten çok üzücü ve ben gerçekten bir kadın olarak çok üzülüyorum ve 2 kız çocuk annesiyim. Eee, bizim zamanımızda böyle değildi. Sokaklarda oynayabiliyorduk, çıkıyorduk ama şimdi bakıyoruz, yani, hiç gerçekten can güvenliğimiz yok. Eee, bunun için gerçekten artık bir son den yani, buna bir son verilmesi gerekiyor.
Sanat camiası dediğimiz yer kurtlar sofrası efendim. Siz de e, yeni şarkılarınızla gündemde kalıyorsunuz sürekli. E, diğer sanatçılardan gelen böyle kötü eleştirilere veya da desteklere e, ne, ne gözle bakıyorsunuz, nasıl bakıyorsunuz?
Eee, mutlaka eleştiriler iyi de olacak, kötü de olacak ama ben hepsine çok, eee, hazırlıklıyım. Çok güzel işler yapmak istiyorum ve çok güzel projelerle sevenlerimin karşısında olmak, ekranların karşısında olmak istiyorum. Daha çok güzel projelerim olacak, bekleyin.
En son barışma haberin dediğinizde e, bir Demet Akalın geldi benim aklıma ama onu mu kastettiniz?
Yok, eee, bir isim vermedim ama sizler zaten biliyorsunuz. Ben sadece gerçekten, hani, bir projelerimiz çıktığında bu, bu şekilde mi oluyor, eee, merak ettim ve bir duygumu paylaşmak istedim açıkçası. Bu kadar.
Duygu duygularını paylaş diyelim o zaman.
Aynen öyle, duygularımı paylaşmak istedim. Bu kadar.
Peki efendim çok teşekkür ederiz sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim, iyi akşamlar.